Güvenliği sıkılaştırıyorsun. Gözünüzü dört açıyorsunuz. Üç tane adam burada, iki tane de adamı buraya koyuyorsunuz. Anlaştık mı? Tamam. Hadi işine bak. Nasıl oldun?
Nasıl olayım? Berbat haldeyim. Dilan'la Miran için çok korkuyorum. Sence kurtulacaklar mı?
Bilmiyorum. Keşke bilsem ama elimden hiçbir şey gelmiyor.
Lütfen kendini suçlama. Sen elinden geleni yaptın. Peşinden gittin, denedin. Baran abi istemedi nihayetinde.
Evet ama keşke biraz daha hızlı olsaydım. Biraz daha dikkat etseydim işler bu noktaya gelmeyecekti. Olan oldu. İş işten geçti. Berfin, onlara bir şey olursa ben kendimi asla affetmem.
Merak etme sen. Vardır Baran abinin bir bildiği. Ben eminim. Kurtaracak onları.
Halam arıyor. Merak etmiştir. Açmam lazım. Hala?
Oğlum, ne yaptınız? Var mı bir gelişme? Bulabildiniz mi Miran'ı?
Maalesef hala, bulamadık.
Ay, Dilan ne yaptı? Perişan olmuştur kızcağız.
Açıkçası Dilan da tehlikede.
Ne? Nasıl?
Dilan'ı da kaçırdılar.
Aa, nasıl Dilan'ı kaçırmışlar? Aa, olacak iş değil. Ay dur, ben de geliyorum hemen konağa.
Hala. Sen evde kal, gelme.
Ay yok yok olmaz, geliyorum.
Halam geleceğim diye tutturdu. Engel olamadım.
Uçuyor, başardım anne.
Başardım.
Babacığım bak başardım. Babacığım bak başardım. Bak baba nasıl uçuyor.
Aslan oğlum benim. Başardın tabii.
Aslan babam benim.
Canım oğlum benim.
Canım babam.
Hadi bakalım. Hadi.
Onları bulacağım. Ne pahasına olursa olsun onları sağ salim bulup eve geri götüreceğim. Dilan'a söz verdim. Oğluma söz verdim. Sizi koruyacağım diye yemin ettim. Sözümü tutacağım. Onları bulacağım. Ailemi kimse benden koparamaz.
Alo. İsmet, durum nedir?
Stabil. Baran Ağa'yı bekliyoruz.
Geldiğinde ne yapacağını biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Güzel. Çocuk Tarık'ın yumuşak karnı. Onun bir şey bilmesine gerek yok. Sen beni dinle. Hata istemiyorum.
Merak etme. Sen ne dediysen o. Her şey kontrol altında.
Güzel. İyi haberlerini bekliyorum.
Anne.
İsmet hazır. Bekliyor. Baran da yanlarına gelmek üzeredir.
İyi, artık sonuna geldik.
Nihayet.
Anne, tekrar söylüyorum. Miran'a zarar gelmemeli.
Müsterih ol oğlum. Hassasiyetini, o çocuğa olan şefkatini biliyorum. Tırnağına bile zarar gelmeyecek. Merak etme sen.
İyi. Ben içeri yoklayayım şimdi. Daha fazla dikkat çekmeyelim.
Tamam oğlum. Her şey senin için. Doğacak torunum için Tarık. Bu konak, aşiret, holding. Hepsi size kalsın. Sizin olsun istiyorum. Çocuğa kıydım diye, sözümü tutmadım diye bana çok kızacaksın belki ama ileride de bunun için bana teşekkür edeceksin.